Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Pet Simülatör X oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Bugün arkamda görmüş olduğunuz şu Jolly Penguin'e bir dakika hemen gösteriyorum. Şu arkamda görmüş olduğunuz Jolly Penguin'e bir trade yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım başlayalım. Ama bu plaza acayip kötü. O yüzden durun bir rengimizi hemen açalım. Dur lan, kim attı? Fortnite. Bakalım sana şöyle güzel bir trade sunayım. Bakayım şuradan. Oha, 37 FPS ne lan? Ha, 60 FPS. İyisin. Wait a second. Ben şimdi İngilizcem olmadığı için arkadaşlar. Dur, wait second ne demek ya? Wait the second. İkinciyi bekle. Tamam. Evet. Evet bro. Yok be bro. Yok brocum, olmaz. Sorry. Dur. Yazamadım. Sorry, thanks. Fortnite alacağım. Şimdi arkadaşlar buradan gideceğim. Arada ikinci kanalıma böyle Pet Simulator X videoları beğenen arkadaşlara yeni bir video gelecek. Yani sizin hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Çünkü Pet Simulator X videolarım 50-100 izlenmişliği oluyor. Hadi bakalım. Bismillah. Niye oraya gidiyoruz lan? Durun şöyle güzel havalı petleri takayım. Neredeler? Şunu takayım. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Dörbarat yine ahlar havalarım yeter ki dön geri zırnın ne istedin vermedim. Aylar oldu gelmedin bana geri. Buralar ne işe yarıyor ya? Depolama alanı aç, rahatsız etme, ekran görüntüsü. Aa, çok iyi şeyler var. Parlaklık seçiliyor mu? Oha, çok iyi. Oha, harika, çok hoşuma gitti ha. Ayarlar. Uy, harika. Tamam, uy.
Aa, oha. İki tanesini de alırsa veririm. Şu dog 600 B mi bir şey galiba. Şu serık mıdır, lerık mıdır at. Ay pardon pardon, sana yanlışlıkla attım. Ah, olmadı ya bizim şeyimiz. Aa, Ellen Angel. Ellen Angel da bizim friend. Aa, ne kadar lan bir bakayım. 20 B çok. Normali 100 B ya. Arkadaşlar bunların Rainbow'u 100 milyonmuş. Yani ya abi bu kadar niye? Ha, çok fark var arkadaşlar. Çok pahalı yapıyorlar. Ha, dur bir tane kendime şey boots alayım. Bekle. Bekle bekle bekle. Ah, uçtum. Dur. Nerede? Buralar genelde boş oluyor lan. Al şurayı. Lan niye vermiyorsun? Ver lan bir tane ya, bir tane ver. Bana niye yok ya? Gıcık ya. Dur ben şuraya gideceğim. Allah'ım ya Rabbi ya. Ay gel. Ver. Orayı ver yoksa döverim ben seni. Gel. Abi bana memlekette boots kalmamış. Gel versene. Arkadaşlar ne diyor? İngilizcesi olan birisi yorumlara yazsın. Aa, offer vereyim şuna. Liquor. Liquor miher ayna gir. La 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 bu. İlker lan İlker. Aa, birisi trade. Ben attım ya az önce sana bu da. Bunlar neymiş? Of, roleliti güzel. Roleliti güzel. Bunlar neymiş? Magnet, Glittering, Mururut, Mururut, Golulut, Birgüt, Lululük. Ha, bu bize offer vermez. Bundan bize hayır olmaz arkadaşlar. Neyse. Ya burada da trade yok ya. Öf, yürüyün. Ya bir pro yer bulmam lazım ya. Bakalım şu ayarları öğrenelim. Mesela bir daha kayıt. Ne oluyor? Zaten kayıttayız. Ha, parlaklık. Kapat. Aç, kapat. Aç. Bu ne oluyor? Bu ne oluyor? Neyse, aç. Yansıt. İzin gerekli uygulamanın yakındaki harici monitörleri. Ay yok, istemem.
Niye duvara yürüyor acaba bizim karakter? Arkadaşlar bunun değeri 3B diye geçiyor. Ama herkes 750 milyona satıyor. Neden? Aa, dur lan, ekskluzivleri neden kapattım? Gidiyormuşum bir de huge siliniyormuş. Vallahi ağlardım biliyor musun? Neden öyle bir şey oldu ya? Yanlışlıkla oldu abi. Ama ya olmaz ki bir şey. Ay keşke çıksam mı? Ay, ay. Sıkıntı yoktur. Nerede? Ekskluzivleri kapat. Ay. Neden hep bu server'a geliyoruz lan biz? Ya ben buraya gelmek istemiyorum. Yok öyle bir şey ya. Ya yok öyle bir şey. Ya arkadaşlar sinir oldum ya. Ya memleket bak. Ya of of ya. Verin çekiliş yapayım Türk arkadaşlar, çekiliş yapayım. Durun arkadaşlar, şimdi güzel bir şey yapacağız. Türkler. Türkler. Dur yazıyorum. YouTube videosu veriyor. Lan niye Bella yazıyor? Bek. Dur. Sana şuradan bir tane bundan veriyorum. Bir tane de ne vereyim kanka sana ben? Bir tane de bundan. Evet. İlk petlerimizi verdik. Oley!
Huge petimizi verdik. Tamam, şu an çok mutluyum. İyilik yapmak çok hoşuma gidiyor. İyilik yapmak hoşuma gidiyor arkadaşlar. Hoşuma gitti. Dur şunu hatta istek atalım ya. Kıyamam. Yeter. Neredesin kardeşim? Ta ta ta. At bakayım. Ama bir dahakilerine böyle güzellik yapmam. 167 T falan. Aa, bunun mu? Jump test. Jump test. Bakayım. Lan Türkler neredesiniz? Türkler. Türkler nereye gitti ya? Lan Türk. Aa, Numançer. Numançer. Gel bakayım, gemine bakalım bro. Brucuğum. Hadi bakayım. Numaçır. Numaçır mı lan o? Dur bir kanka. Numançer. Numançer. Neredesin? Numançer. Kusura bakma bu prosu. Ama yine de biz bir YouTuber'ız artık. Hemen yazıyorum. Numançer. Aa, trade'de. Trade'de. Alun Angel. YouTube. Lan ama çocuk az önce ne şaşırdı lan. O falan dedi ya. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar bu arada bakmayın, o kadar da mutlu değilim. Daha şeyde şeyim var bakın. Bak hem bunlar böyle var. İki tane kazak var. Lan telefon bozuldu. Nerede lan? Beni deli etme ha. Birisi trade attı. Yok be, istemem. Şimdi arkadaşlar. Hadi. Hoppa. Bakın bir de iki tane falan kızak peti var. Dur lan, ben bunları takmayacaktım ne? Hop şöyle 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 şöyle. Evet, hemen bir de huge tak. Bakın arkadaşlar, noob değilim, onlar var. Bakın bir de burada 1, 2, 3, 4 tane iyi petim var yani. Şimdi siz beni ne sandınız dostlarım yani, arkadaşlarım yani. Bakın bir de 700 trilyonluk lucky'lerim var yani. Lucky'ler, lucky'ler. Ama yine de bir huge pet vermek isteyen varsa alırım arkadaşlar. İsmim zaten biliyorsunuz her zamanki gibi. Neredeyim lan ben? Bakın BJK Toprak 12 gördüğünüz gibi benim. Bakın avatarım bu. Bu. Böyle özelliklerim, kıyafetlerim falan var. Yani böyleyiz arkadaşlar. Muharrem. Muharrem. Videodayım.
Videodayız. Pet dağıtıyor da pet veriyoruz. Pet veriyoruz dedim. Ok. Hemen abi sana şuradan bir tane bundan veriyorum. Bir tane de HC sana güzel şundan veriyorum. Olursun. Tamam. İki tane abone kazandım herhalde. Bir tane abone kazandım. Dananam. Gel bir selfie çekelim Muharrem. Ne oldu? Pet verir misin? Ne istersin? Çok dur. Arkadaşlar çok veremem. Pro değilim. Dur ne olabilir? Dur bu değil. Şunlar. Ha, şunu verebilirim. Dur ne vereyim kanka? HC ne istiyorsun ki? Kanka çok veremem ama petim yok o kadar. Ben kullanıyorum çünkü. Tamam al kanka. Tamam. İsmimle inşallah abone olacaksın. Ha, teşekkür etti herhalde. Lucifer X. Dur ilk önce Türk mü onu söyleyeceğim. Ne alaka ya?
Gireceğim dedim. Pilatesimi de yapacağım dedim. Sen de izleyeceksin dedim. O da dedi ki hani göreceksin dediğinde ben burada olursam görürüm.
Dur offer.
Ben de arkadan elmayı aldım.
Lan offer verdim ben sana. Bunu da, bunu da. Tamam arkadaşlar. Hiç kimseyi kırmayız arkadaşlar. Petimizi veririz. Ay benim ikinci hesabımda öyle bir şey var. Efendim Muharremcim, efendim kanka.
Çok veremem, kullanıyorum. Pet verebilir misin? Kanka verdim ya. Verdim. Verdim ama. Dur verdim ya. Verdim ya. Verdim ya Muharrem. Verdim ya. Tamam anca ne verebilirim oğlum sana ben? Ben o kadar pro değilim ya. Yok. Ne yok la? Ne yok? Anlamadım ya. Efendim Muharrem. Muharrem? Muharrem. Muharrem. Kanka Muharrem ne oluyor kanka Muharrem? Ben başka birine benzettim. Yo. Yo Muharrem Muharrem'dir. Yo. Sensin. Muharrem. Ya Muharrem. Benim ismimde. Yok. Hayır. Ya tamam Muharrem, tamam tamam. Ay Muharremcim. Muharrem ama ayıp ettin kanka ya. O kadar pet verdik sana ya. Ayıp ettin oğlum ya. Ya abone de olmayacaksın değil mi lan? Ya bak o kadar pet verdim sana ya. Ya Muharrem beni deli ettin ya. Ben ne güzel seni mutlu ettim sandım Muharrem. Sen beni üzdün. Arkadan da müzik çalıyor. Müziği kısabiliyor muyuz acaba? Bir tane film var da orada çalıyor arkadaşlar. Ya Muharrem ayıp ettin ama ya. Bak Muharrem üzüldüm ama bak kalbim kırıldı ya. Bak Muharrem üzdün, bayağı üzdün beni ya. Muharrem ya. Muharrem ne yapıyorsun? Ya of of Alona Angel. Alona Angel'e vereyim. Alona Angel. Dur. Şunu ister misin? İster misin? Dur videodayız. Videodayız.
Tamam. Olur. Ne alaka olur? Olur, mantıklı. Olur kanka, olur ya. Tamam. Tamam kanka, olur ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, biliyor musun? Ha Muharrem efendim, efendim Muharrem efendim Muharrem efendim. Efendim.
Tartışırsanız tartışın. Geldiğiniz nokta
Muharrem? Ne veriyorsun Muharrem? Muharrem'cim vereceğim mi? Muharrem işime yaramaz ki Muharrem ya. Muharrem ben sana çok değerli verdim Muharrem ya. Muharrem verme, işime yaramaz ki. Muharrem. Ay düşüncen yeter kanka. Teşekkür. Yok teşekkür. Kanka teşekkür ederim ya. Kıyamam. Abone olacaksın, abone olacaksın, abone olacaksın. Abone olmayacaksın. Abi ben buna bir şey veremem ki. Ha ne vereyim ben sana lan? Ya. Video bitti. Yo.
Olayda kısasa kısas. O zaman burada ben iki karakter görmüş olurum.
İzlersin.
Bazı hareketler vardır ki her yerde yapılmaz. Duygu'nun fiyatını söyledin ya, o beni çok rahatsız etti. Bunu söylemene gerek yoktu.
Efendim. Efendim Muharrem. Ha Muharrem ama video bitsin. Ok. Ay. Ok. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşça kalın. Ben şu trade'i bir kapatayım. Yoksa bakalım. Lucifer X. Dur ne? Bir daha de Lucifer.
Hadi git bir meyve tabağı falan hazırla.
Anne video çekiyorum. Lucifer BC Topa 21 euro verir misin? Kanka kusura bakma. Nah veririm. Tamam Muharrem, kabul ettim kanka. Ya Jule Koza ne istiyorsunuz ya? Arkadaşlar hadi ben gideceğim, yatacağım. Meyve soyacağım. Ayıptır söylemesi. O iki gümüş yapayım. Kilo alayım geleyim, tamam. Of chest mimik. Ne oldu? For penguen. Nah. Boşver, banlanırız. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dur şöyle bir emoji yapayım.